Merhaba. Bununla ilgili Mehmet Şimşek bir açıklama yaptı. Bir açıklama geldi. Yeni vergi reformu paketiyle vergi adaletinin güçlendirileceğini söyledi. Ben de vatandaşa bunu soracağım bugün. Vergi adaleti güçlendirilecek. Yani demek istiyor ki Mehmet Şimşek, herkesten eşit şekilde ya da kazanandan, yani zenginden daha çok vergi alınacağını söylüyor. Peki vatandaş gerçekten buna inanıyor mu? Bunu soracağım. Bakalım vatandaşın tepkisi nasıl olacak? Merhaba abicim, nasılsın?
Teşekkür ederim.
Mehmet Şimşek de dedi ki yeni reform paketiyle, vergi paketiyle vergi adaletini güçlendireceğiz dedi. Yani demek istiyor ki zenginden daha çok alacağız, az kazanandan almayacağız. İnanıyor musun sen buna?
Kesinlikle inanmıyorum.
İnanmıyorsun.
Neden inanmadığımı da söyleyeyim.
Söyle.
Hep söylediklerin tersi oldu.
Tersi oldu değil mi?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim ben. Ee, yani yaşımız geçti.
Hı.
Yani az bir yaşlarda değiliz ama geçen bu yaşımız içerisinde şunu görüyorum ben. Yani ekonomi iyi olacak gözüyle baktığım yirmi sene önceye bakıyorum. Ekonomi iyi olacak. Bir ara iyi olur gibi oldu. Ondan sonra hep aşağıya.
Hep aşağı.
Yani şu, şu saatten sonra da düzeltmek zor çünkü şey e, yani hazır para, mevcut parayı harcadılar.
Aha.
Harcanan para bir daha yerine gelmiyor. Ge- gelen paralar borç alınıp da konmuş.
Nereye gitti bu paralar abiciğim? Bir sürü vergi topladılar değil mi?
Giden paralar
yirmi üç yıldır dünyanın vergisini topladı bunlar.
toplandı. Yani onu bir şey diyemeyeceğim.
Deprem paraları var, bilmem ne var, hepsi. yüz yirmi sekiz milyar dolar nereye gitti?
Her şey var ama her şey her şey var ama yani netice harcanan paraların cevabını verecek olan onlar gene harcayan onlar.
Ama saray var abi işte. Bak İHA SİHA yapıyoruz, yol yapıyoruz, köprü yapıyoruz.
İyi de hani SİHA'yı yapanlar da başka bir şirketler. Devletin ne katkısı var?
Devlet değil yani. Ha.
Devlet devlette hayır devlet kredi veriyor ama dev, devlet bana da versin o zaman kredi, ben de yaparım SİHA'yı.
Devlet teşvik veriyor onlara, kredi veriyor.
Devlet istediğine veriyor. Olay bu. Yani burada ayrımcılık var. Benim gördüğüm devlet yapıyor olsa şunu deriz. Ha, bravo devlete. Nihayet SİHA sahibi olduk.
Şimdi bir
SİHA'yı satarsak kim parayı alıyor? Bana onu söyleyin. Kim kazanıyor parayı SİHA'yı satarsak? Başkası kazanıyor.
damadı kazanıyor, damadının biliyor musun?
E, başkası kazanıyor. Başkası kazandığına göre o zaman demek ki devletle alakası yok.
Şimdi
Devlete, devlete borcunu ödüyor mu desek acaba? Onun da ödenmediğini gördük. Nerede gördük? İşte diğer verilen paralarda.
Şimdi e, bu vergiyi, adaleti sağlayacağız, zengin kazanandan daha çok alacağız diyor Mehmet Şimşek ama daha yakın zamana kadar vergi borçları sıfırlanan bir sürü şey var. İktidar yakını şirket holding var biliyorsun.
Var, var, var. E onlar işte yani işte onları onları geri alsalar zaten Türkiye kalkınacak ama yok öyle bir şey. Kolay gelsin. Ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, sağ ol. Duydun mu soruyu?
Duymadım abi.
Ha? Ya Mehmet Şimşek dedi ki vergi adaleti olacak dedi.
Duymadım. Evet.
Hı-hı. Zenginden kazanandan daha çok alacağız dedi. İnanıyor musun buna?
Vallahi ben AK Particiyim. Ben inanıyorum.
AK Partilisin.
Ben AK Partiliyim.
Bir de AK Parti.
Sonuna kadar da AK Partiliyim.
Tamam, tutabilirsin abi ya. Ama takım tutar gibi tutma.
Ama yok, takım tutar gibi değil.
Nasıl tutuyorsun?
Şimdi C H P'nin yaptığını da gördük.
Ne yaptın, ne gördün?
A K P'nin de yaptığını gördük.
Mesela C H P'nin yaptığını hangi... Yaşın kaç bu arada?
yirmi dört.
yirmi dört yaşında.
Ben görmedim ama eskileri eskileri görüyorum. İzliyorum.
Eskileri tamam. Eskiler mesela C H P...
Eskileri anlat, anlatılardı bak.
Bir dakika. Sana şöyle bir soru sorayım. C H P en son ne zaman iktidara gelmiş biliyor musun?
Bilmiyorum.
<laughs> Bilmeden nasıl biliyorsun?
Bilmiyorum ama benim görüşüm AK Parti.
Tamam güzelim bak, AK Parti'yi destekle.
Evet.
Sen niye AK Parti'yi destekliyorsun diye bana sorma.
Aynen.
Ama sen diyorsun ki C H P'yi gördük diyorsun. E görmedin. Görmedin. Çünkü C H P'nin ne zaman iktidar olduğunu bile bilmiyorsun.
Aynen.
Bak ben de...
Vallahi abi şu an bak mesela Bursa ne diyorsun belediyesi şu an ne yani belediye şu an bak belediye bel, belediye şu an bak bak şu an yani C H P yönetiyor.
Hı. Gel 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 sen gence sen söyle gel. Allah aşkına gel gence sen söyle, bana inanmayacak. Gel gel. Gel gözünün yağına iki yumurta kırayım gel.
Bursa'yı şu an Bursa'yı şu an C H P yönetiyor. İşte şimdi bundan sonra göreceğiz.
Tabii göreceksin.
Bundan sonra göreceğiz. Şu an vallahi bence çok iyiydi.
Bundan önce nasıldı belediye? İyi miydi? Ha? Bu TOKİ'ler ne yapacağız buraya koydu?
Bir dakika adam neydi?
Bu TOKİ.
Tramvayı da getirdi.
D T iki tramvayı.
Tramvayı da getirdi.
Hı?
İstasyon da geldi. Her şey geldi.
Bu, bu istasyonlar AK Parti'den daha önce yapıldı.
Daha önce tamam.
Sana şöyle söyleyeyim. AK Partilisin, genç, genç insansın, çalışıyorsun.
Söyle abi. Evet. Aynen. Çalışıyorum.
Aha. Ne kadar aylık gelirin?
Şu an benim neydi? Ben şu an neydi? Bursa'nın Bursa'nın Çağlayan köyünde meyve üretiyorum.
Ne iş yapıyorsun? Tamam sen sen, sen çiftçisin.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Bir dakika.
Bir dakika bir dakika bak.
Çiftçi misin?
Aynen çiftçiyim.
Tamam.
Ben günlük bin üç yüz lira yevmiye veriyorum, adam gelmiyor.
Tamam.
Suriyeli geliyor, Afganlısı geliyor, Özbeği geliyor.
Bir şey sorabilir miyim?
Niye gelip Türkler çalışmıyor?
Suriyeliler olmadan önce kim yapıyordu bunu?
Batman'dan geliyordu, Siirt'ten geliyordu. Şu an ha, aynen bizim insanımız yapıyordu.
Bizim insanımız yapıyordu yani. Tamam.
Batman'dan. Şu an onlar da gelmiyor.
Ha.
Şu an ben işçi bulamıyorum.
Çünkü Suriyelileri daha ucuza çalıştırıyorsun da ondan.
Yo, bin üç yüz lira yine onlara da yemeğe veriyoruz.
<laughs> Onlara, onlara da aynı.
üç öğün yemeği de benden. Evet.
Sigortasını da yapıyorsun.
Hayır, sigortasını yapmıyorum.
Ha.
Sigortasını yapmıyorum. Aylıkçı çalışıyor.
Şimdi sana bir şey söyleyeyim. Yani çiftçilik yapıyorsun sen de.
Tamam. Evet.
Ülkenin genel anlamda baktığımız zaman ekonomisi nasıl?
Tamam. Tamam bak.
Hı.
Yani sadece bizim ne diyor şeyimizde yok ki.
Ha.
Bu her tarafta var.
Nerede var? Mesela hangi ülkeyi gördün?
Yani yurt dışında da var bu.
Mesela hangi ülkeye gittin de gördün?
Bak ben neydi? Polonya Çek Cumhuriyeti'ne, ondan sonra Rusya, Çin, oralara hep neydi mal yapıyor.
Hı. Hı. Oraları kötü. Bak güzel.
Benim malım oralarda işliyor.
Beni dinle. Oraları gittiğin insanların yaşamını gördün mü?
Tamam. Görmedim ama gelenler, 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 gelenler ne anlatıyor.
Mesela Ukrayna'nın enflasyonu ile bizim... Bak dinle. Tamam dinle. E, Ukrayna savaşta Rusya ile biliyorsun değil mi?
Tamam, savaştı.
Ukrayna ile bizim enflasyonu biliyor musun nasıl olduğunu?
Yok, bilmiyorum.
Bizim enflasyon daha yüksek. Peki sana bir şey sorayım.
Ya tamam, doğrudur.
Milli paramız Türk lirası. Cebinde Türk parası var değil mi?
Evet.
Euro ya da dolar yok değil mi?
Yok.
Senin milli param, benim milli param bütün yabancı paralar karşısında aklına ne kadar yabancı para geliyorsa, Gürcistan dahil.
Tamam.
Papua Yeni Gine diye bir ülke var biliyor musun?
Evet.
Biliyor musun? Elinde mızrak, kıçında yaprak var.
Tamam.
Onların parası bile bizim paradan daha değerli. Bu seni rahatsız etmiyor mu ya?
Ya ya tamam bak ama bütün ülkede var zaten bir kriz.
Ha?
Bütün ülkede, bütün bütün dünyada var bir kriz.
Hangi ülkede? Bütün dünyada. Bütün dünyada var çocuklar.
Pandemiden beri var zaten bu.
Nasıl var ya? Benim niye
Ee, bütün
Pandemi
haberim yok?
dünyada. Ne?
pandemiden beri var.
Benim niye haberim yok bu durumda ya?
Ha? Sen nerede yaşıyorsun?
Pandemiden beri var zaten.
Ben burada yaşıyorum abi.
Tamam da dünyanın hangi ülkede mesela, bilmiyorum,
Ha, tüm dünyada var diyor.
Şöyle söyleyeyim, benim Almanya'da var, Hollanda'da var, Fransa'da var.
Almanya'da var mı akrabalarınız?
Adamlar her sene buraya geliyorlar tatil yapmaya.
Tamam. Tamam.
Adamlar ülke değiştiriyorlar sonuçta, değil mi?
Hı hı.
Ben İnegöl'den Bursa'ya zar zor geliyorum.
Kaç para verdin İnegöl'den Bursa'ya gelirken?
İnegöl'den Bursa'ya geldim. Yemem, içmem, her şeyim. Dünle bugün arasında iki bin lira param gitti benim.
Sana bir örnek verebilir miyim?
Tamam.
Benim oğlum Hollanda'da, Hollanda'da yaşıyor. Benim kız kardeşimin oğlu.
Hı hı.
Bak Fransa'dan, Paris'ten Amsterdam'a otobüs parası sence kaç para vermiş olabilir?
Nereden?
Ben
Türk Türk
Amsterdam.
şaşırmıyorum artık.
bak Türk lirasıyla beş yüz lira para vermiş. Buradan İstanbul'a gidiş kaç para?
Abi ne iş yapıyorsun?
yedi yüz elliye ben geldim Cuma,
Buradan İstanbul'a gidiş.
Nereye?
Cuma günü İstanbul.
Abi
Şimdi bak bir
Duydun mu bak?
ben sana.
dakika.
Duydun mu?
Tamam bir dakika.
Bin lira işte.
Şimdi
Duydun mu?
Bak ben
Bak duydun mu?
bak bir dakika bak. Tamam ben, ben duydum bunu.
Paris'ten Amsterdam'a beş yüz lira otobüs parası.
Duydum bunu. Ben bunu duydum. Şimdi herkes bak şimdi herkes diyor ya.
Buradan İstanbul'a yedi yüz elli lira işte.
Herkes diyor yani devlet devlet mesela çiftçiye ne diyor yani yatırım yapmıyor diyor ya.
İstanbul'da ben Cuma günü geldim yedi yüz elli lira.
Hani çiftçi yapan ne diyor herkes var. Bak ne diyor ben de yapıyorum.
Evet.
Çiftçiye bak çiftçiye ne
Çiftçilik yapıyormuş arkadaş.
Tamam ben İnegöl'de yaşıyorum zaten.
yardım yapmıyor diyor ya.
Benim içim dışım çiftçiler.
Yani destek yapıyorum demiyor ya.
Ha bak bu, bu çocuk da çiftçi.
Hani bak çiftçiye destek kredisi var.
Hı.
Çiftçi değilim abi. İçim dışım çiftçiler.
Bak çiftçiye destek kredisi var.
Tamam.
Yüzde sıfır faiz.
Evet.
Ç K S belgenden gidiyorsun.
Tamam, tamam, evet.
Evet.
Çekiyorsun kredini yeniden sene ödüyorsun.
Peki niye biz Rusya'dan buğdayda, bu şeyden buğday alıyoruz?
Bir dakika. Hayır.
Niye?
Şimdi herkes çıkıyor diyor ki bana devlet bize yardım etmiyor diyor, anladın mı?
Bir şey sordum sana.
Devlet her... Bak.
Çok derinlemesine girmeyeyim de
Koyun var.
Tamam.
şey esas konumuza gelelim.
Tamam.
Şimdi Mehmet Şimşek'in o söyledim ben sana değil mi?
Evet.
Mehmet Şimşek çok kazanandan çok vergi alacağız dedi. Sen inanıyor musun buna?
Analize.
Vallahi ben <laughs> bir şey diyemiyorum.
Sen çok kazanıyor musun? Sen vergini veriyor musun layıkıyla?
Veriyorum.
He.
Veriyorum.
Yani senden çok kazanınca daha çok alacak. Peki bundan önce yapmadılar, bundan sonra yaparlar mı? Yaparlar mı bunu? Zenginden daha çok vergi almayı.
Ya alırlar.
Ben yirmi iki
Benim
Gel şöyle.
yaşındayım.
gibi, benim gibi bir benim benim iki tane kamyonum var.
Gel. Gel. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle kapatma kamerayı, kapatma. Şöyle gel ha.
Kazandığımın yarısını veriyorum. Yani benim gibi insanlardan alırlar.
Veriyorum ha. Aha.
Güzel abicim, bir ekmek kendin alıyorsan üç tane de devlete alıyorsun burada.
Ama diğerlerinden almazlar.
Zenginden alacak mı?
Yüzde yirmi yani mümkün değil.
Çünkü olacak dedi. Alacağız bundan sonra.
Hayır, dört tane beş tane Türkiye
Abi beni yanlış anlama bak.
Para veriyor.
Senin görüşlerine bak senin görüşlerine çok saygım var ama siz şunu
Ben seni yanlış anlamıyorum da ben ne diyor bak ne diyor hani.
biniyorum bak.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
anlamıyorsunuz.
Bir dakika. Tek tek konuşun bir dakika dur.
Bak.
Benim en çok zoruma gidenler bak ben kendim bak Almanya, Hollanda, Belçika, İran, Irak.
Şöyle abim. Bir dakika dinle. Ha. Abi batıyor oraları.
Buralara gezdim, gezdim.
Batıyormuş oraları.
Ne batması, ne batması.
Almanya batıyor mu?
Bak, bakın.
Bak ama öyle dedi. Dünyada her tarafta kriz var diyor genç.
Her tarafta kriz.
Bak her tarafı gezdim.
Her tarafta pahalılık var.
Türkiye'de bak ha şimdi otobüse biniyoruz.
Burada aldığı pantolon bin lira bin beş lira, burada da aynı
İstanbul'da illa.
Şöyle gel.
para.
Yüzünü kapatma.
Burada
İlla ki İstanbul'da, burada değil.
Yüzünü kapatma. Çocuklar tek tek konuşun.
Adamın parasına göre değil.
Tek tek konuşun. Bekleyin bak abim bir şey anlatıyor. Dinleyin.
İstanbul'da değil, bu, burada değil, İstanbul'da genelde.
ama bizim insanlarımızda ne var biliyor musun? Hani ayakkabım böyle on milyar olsun, beş milyar olsun ben hava yapayım.
Gidiyorsun, otobüse biniyorsun. Suriyelisi, Afganlısı oturmuşlar bey gibi, ağa gibi.
Bak bak bir dakika.
Bizim yaşlılar, kadınlar hepsi ayakta.
Tamam.
Adam bir yıl
Vergisini ben veriyorum, onlar zevkini sürüyor.
Bak duyuyor musun ne diyor? Bak bak dinle.
diyor ki hayır bir dakika.
Bak abi dinle ama. Dinle.
Tamam bak ben de burada bir şey konuşuyorum.
Bak diyor ki ben diyor vergisini veriyorum. Buraya gelmiş Suriyeli yayılıyorlar diyor.
Öyle Suriyeli,
Ama çalıştırıyor.
Tamam en büyük
Afganlılar,
Suriyeli çalıştırıyor.
yanlış bak tamam bak neydi en büyük yanlışı bu zaten.
Suriyeli, Afganlı ya sigortayı
Ama
He.
ödemiyor, bir şey etmiyor.
kendi insanımız çalışmıyor ki abi.
Adam
Abi sen çiftçiyken
Çocuklar siz çalışmıyor musunuz ya?
Gelsene hadi.
sen çift
Gelsene çalışıyor.
Gençler siz iş beğenmiyor musunuz?
arkadaşlar
Ha? İş beğenmiyor musunuz siz?
Çalışıyoruz abi.
Ha?
Bizim restoranda iş arıyor benim. Ben aşçıyım.
Bak bak diyor ki iş beğenmiyorlar diyor.
Ben, ben aşçıyım, benim restoranım garson arıyor şu an. Gelin abi çalışın.
Yok mu garson?
Garson yok abi, biz bulamıyoruz. Komi garson arıyoruz biz. Biz, biz bulamıyoruz.
Çocuklar bak işe iş arayan varsa gitsin bak. İş arayan varsa gitsin.
İş arayan gelsin arkadaşlar.
Ne de sizin yer?
İşsiz,
Biz, benim yerde
burada kimsenin kötü bir e, düşüncesi
işsiz olan var mı burada?
Abi sana işi buldum.
yok.
Burada kimsenin kötü bir düşüncesi yok. Biz abimize diyoruz ki. Ben diyorum ki.
Abi bir dakika, sen beni döveceksin galiba biraz.
Oğlum sen biraz açıl lan sen.
Heh. Biz diyoruz ki kardeşim bu senin hakkın. Sen neden on liraya yirmi liraya almak yerine kırk liraya alıyorsun? Ben sana bunu diyorum. Sen diyorsun ki bütün dünyada, bütün dünyayı her şeyde örnek alıyorsun.
Biz bütün dünya mıyız?
Eğitimde.
Tamam.
Bak eğitimde. Ne bileyim varlıkta. Birleşimde. Her şeyden önce kendi eksiğini biçmede neden örnek almıyoruz? Şu anda sen buzhaneler olmasa aç kalacaksın.
Doğru.
Değil mi?
Tamam bu sahnelerimiz.
Önceden ne vardı? Önceden ben sana sadece şu kadarcık söylüyorum. Atatürk'ün Atatürk'ün bize bıraktığı bak bir sürü fabrikadan, tamam mı?
Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim mi? Tamam.
Bize kalanı söyleyeyim mi sana? Vallahi ha?
Aldın mı ya da?
Baş kaldı kardeşim. Kimse kusura bakmasın.
Çok doğru söylüyor.
Bak.
Bütün fabrikalar satıldı ama yani
Kimse kusura bakmasın.
Ben bak tamam bak satıldı bak ben bir şey demiyorum bak.
biliyorsun. Kapalı kapatıldı, satıldı, kapatıldı.
Şimdi bak ben sana bak şöyle bir şey söyleyeyim. Bir dakika.
Biz bak sana şöyle bir bilgi vereyim.
Özelleş
Sen tarımla ilgileniyorsun.
Dur bak ben dur bak bir dakika ben sana
Suriye davasına
Güzelim.
bak şimdi.
gelince
Sen kendi kendi ekseninden anlatıyorsun.
Buzhane dedi ya.
Ben genelleme yapıyorum.
Bak şimdi. Bak şimdi buzhane dedi ya bu arkadaş.
Bak sorumu sorabilir miyim sana?
Sor abi.
Biz yakın zamana kadar Orta Doğu ve Balkanların
hadi gidelim abi.
Tamam.
tarımda kendi kendine yeten bir ülkesiydik. Ne oldu da biz e, savaşan Ukrayna'dan yağ, Rusya'dan buğday almaya alır hale geldik? Ne oldu? Ben bunu soruyorum ya.
Ya abi bak ben seni anlıyorum ama şu an şu an ne diyor?
Ama anlamıyorsun. <laughs> Anlamış olsan.
Şu an her tarafta aynı. Her tarafta aynı abi.
Bak hala her taraf aynı mı abicim ya?
Mümkün mü ya? Paranın değeri düşüyorsa bitmişindir.
Biraz açıldı.
Kardeş bak abi senin söylediğini anlamadın herhalde.
Paranın değeri düşüyorsa bitmişindir.
Rusya ve Ukrayna'dan buğday alıyoruz diyor. Her taraf aynı diyorsun. Ya Rusya ve Ukrayna bize buğday satıyorsa nasıl onlar aynı?
Savaşıyor adamlar, savaşıyor. Savaşıyor. Biz savaşıyor muyuz şu anda? Savaş var mı bizde?
Yok.
E tamam. Ne oldu da bizim milli paramız bu kadar değer kaybetti? Sayın Erdoğan ne demişti? Şimdi oy veriyorsun, destekliyorsun.
Evet.
Dedi ki ben ekonomistim dedi.
Evet.
Dedi mi? Ben dedi ekonominin kitabını yazdım evvelallah dedi. Dedi mi?
Dedi.
Peki niye ekonomimiz bu kadar kötü?
Ya düzelecek abi her şey bak adam ne diyor yol yap.
Düzelecek mi abicim?
Mümkün bu adam olduğu müddetçe düzelmez.
Şehir hastanelerini açtı adam.
Güzelim. Köprüyü yapsın. İyi, İyi de randevu alabiliyor mu?
Adam şehir hastanesi açtı. Pand pandemide pa
Randevu alabiliyor musunuz çocuklar?
aldım. Daha dün aldım.
Hangi gün aldın? Hemen anında.
Hemen anda değil. on gün sonra aldım.
Ha, on gün sonraya.
Ama gidip gidip ne diyor tedavi oluyor mu oluyor mu? Kendi babamı aldım.
Güzelim bak dinle.
Kendi babamı aldım.
Eskiden hastanede bekliyordun, şimdi evinde bekliyorsun, aradaki fark bu. Çünkü teknoloji değişti, anlatabildim mi?
Evet.
Problem ne biliyor musun? Hastane yapmasın diyen yok. Yol yapmasın diyen yok.
Hı hı.
İHA'sı hepsi olsun. Fakat yaptığın yolu, bir dakika dinle.
Bir şey diyeyim mi abi? Tamam.
Yaptığın yolu eğer sen geçiş garantili, yaptığın havaalanını yolcu garantili yapıyorsan burada bir problem var demektir. Yolcu uçmuyorsa, yolcu geçmiyorsa onu senden benden alıyorsa burada sorun var.
Peki neden er, ne diyor hani A K P'nin yapılanları böyle gündem oluyor? Neden C H P'nin yaptıkları gündem olmuyor?
C H P ülkeyi yönetmiyor ki oğlum.
Tamam bak ülke yönetmiyor.
E tamam, nasıl, neyi anlatalım orada?
Tamam hayır hayır. Şimdi E, ne İstanbul'da ne diyor, Ekrem İmamoğlu'yu da gördük. Çöp.
Peki AK Parti ne zamandır e, İstanbul'u yönetti? Kaç sene yönetti biliyor musun?
Yine bir on yıl falan yönetti herhalde.
Daha fazla. Yani bir tarafta yirmi küsür yıldır İstanbul'u yöneten bir belediye var ve iktidar var.
Evet.
Diğer tarafta altı, altı sene yönetmiş ve sen hemen altıncı senede eleştirmeye başlıyorsun. Dur hele bir görelim.
Şimdi göreceğiz.
Ben de eleştiriyorum Mustafa Bozbey'i. Eleştireceğiz. Niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü oy verdik. Sen oy verdiğin halde eleştirmiyorsun.
İşte ben ben e, ne diyor? C H P hiç daha atmadım.
Atma zaten. Atma, atma.
Atmam da zaten. Atmam.
Gülümseyin Bursa'dasınız.
Atmam da.
Ne?
Gülümseyin Bursa'dasınız.
Yok bilmiyor. Güzelim sana teşekkür ederim. Şimdi sana sorumu sorayım güzelim.
Ben çok geldim ya. <laughs> Ben alıştım artık.
Olsun olsun. Şimdi Mehmet Şimşek, Mehmet Şimşek dedi ki bununla ilgili vergi adaleti sağlayacağız dedi.
Yeni mi akıllarına gelmiş?
Bilmiyorum ne zaman akıllarına geldi <laughs> bilmiyorum.
Yeni akıllarına geldiyse o zaman Allah iyi yapmış da keşke bundan önce de öyle yapsalardı.
Ha ben benim sorum şu. Bundan gerçekten bunda samimiler mi? Zenginden çok kazanandan çok alırlar mı?
Nereli mi?
Çünkü bugüne kadar yapmadılar.
Hasköylü mü?
Abi siyaset işin içinde varsa eğer çok zor.
Hacı Bayram'ın yerinden.
O yüzden ben zannetmiyorum öyle bir şey yapacaklarını. Gene fakirden alıp zengine vermeye devam edecekler. Fakir gene fakirleşecek, zengin gene zenginleşecek.
Ne haber ya? Hoş geldin.
Sağ ol dayı.
Ha? Mehmet Şimşek'i tanıyor musun?
Mehmet Şimşek ki?
Tanımıyor musun?
Tanımıyorum.
Şey, Mehmet Şimşek gelsene genç.
He?
Mehmet Şimşek'i tanımıyormuş, anlatsana.
Kim o?
Mehmet Şimşek e, vergi bakanı değil mi?
Sokaktaki adam gir YouTube'a göster.
Maliye Bakanı.
Şimdi he, Maliye
Ee?
Ekonomiden, maliyeden, hazineden sorumlu bakan.
Bakanı, özür dilerim.
Ee?
Dedi ki kazanandan çok, zenginden daha çok alacağız. Kazanmayandan daha az vergi alacağız dedi. İnanıyor musun?
Kim, di kim diyor bunu?
İşte Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. İnanıyor musun?
Dayı, dayı öyle bir şey var mı ya?
Dayı yok tabii.
Tamam bundan önce yapmadılar da buradan sonra yapacağız diyor.
Kim?
İnanıyor musun?
Ama kim diyor bunu? Mehmet Şimşek mi diyor?
Evet.
Yalan ya bu.
Niye ya, koskoca bakan yalan söylüyor?
A K P'li mi bu?
Oho,
Doğru diyor, doğru.
A K P'li mi bu?
evet dayı.
Doğru. Doğru diyor.
A K P'li ise kesin yalan söylüyor.
Niye ya?
Bunu Allah'a kastalar yine yalan söylüyor.
Ne?
Bunu Allah'a kastalar yine yalan söylüyorlar.
Nasıl ya? Allah deseler inanmam diyorsun.
Tabii ben inanmam ki onlara.
Abi bak polisler yaklaşmaya başlıyor.
Ya polisler kim ya?
Ne diyecek polisler canım, adam gazeteci soruyor.
Yok yok. Yok hakaret etmiyor, hakaret etme. Peki niye inanmıyorsun? Ne oldu da sen...
İnanmıyorum dayı ya.
Ha? Sen oy verdin mi daha önce AK Parti'ye?
Kime?
AK Parti'ye.
Verir miyim ya? E, he, a, a burada yazıyor mu diyor.
Ne, ne yazıyor?
A burada yazıyor mu?
Ne yazıyor görmüyorum.
A K P yazıyor mu?
Ne yazıyor?
Burada H D P yazıyor vallahi. Bir numaralı H D P yazıyor.
H D P yok ki artık.
Nasıl?
Aslan abi.
DEM Parti var.
Dem, Dem. Dem Parti.
Olmazsa o var.
Abi bizim gönlümüzde H D P var. DEM Parti yok.
Tamam güzelim. İstediğiniz partiye oy verebilirsiniz. İstediğinizi destekleyebilirsiniz.
Babası AK Parti'ye oy veriyor.
Tamam mı?
Sus, konuşma.
Önemli değil. Önemli değil. Ama verirken oyunuzu düşünün. Takım tutar gibi oy vermeyin.
Ben yok dayı.
Siz takım tutar gibi oy veriyorsunuz.
Yok dayı ya.
AK Partililer de aynı şey yapıyor. Bazı C H P'liler de aynı şey yapıyor.
Allah ben hayatımda sol oy vermiş adam değildim. Bu sene verdim.
Bu sene daha önce verdin mi sen AK Parti'ye?
He, AK Parti'ye hiç vermedim. Vermedim ki ondan rahatım.
Tamam, teşekkür ederim. Sorayım mı abicim sana?
Buyurun.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim.
Gençlerle konuşuyoruz. İçimizi döküyor, içini döküyorlar.
Evet.
Şimdi Mehmet Şimşek'i tanıyorsun. Bu bayramdan sonra vergi yağmuru başlayacak.
Evet. Evet.
Biliyorsundur. Ama ilginç bir açıklama yaptı.
Doğru.
Dedi ki vergi adaleti sağlayacağız.
Evet.
Kazanandan çok, kazanmayandan az alacağız dedi.
Evet.
İnanıyor musun? Samimi geliyor mu?
İnanmıyorum.
Nasıl görüyorsun gidişatı?
Gidişat kötü. Bunun ceremesini çekeceğiz. Ben on dokuz, on, e, kırk dört yaşındayım. Ecevit zamanındaki depremi de biliyorum.
doksan dokuzdaki.
doksan dokuzdaki. Oradaki paraların da yardım paralarının memur maaşlarına ödendiğini, halka yatırılmadığını da biliyorum. Maalesef bizim ülkemiz çok vatansever ama iş cepsever.
Daha çok cep sever.
Biz yani şöyle ülkemizi çok seviyoruz ama çıkarımız için vatanımızı para, para için satmaya da hazır bir milletiz.
Öyle diyorsun ya. O kadar diyorsun.
Maalesef, maalesef. Bu adalet sistemi, bu adalet sistem, bu <laughs> yani
Ne dedin? Gel abla gel. Gel ablacığım, ablacığım gel böyle. Gel. Gel ablacığım.
Evliyalar şehrini bile C H P aldı ya, ben daha hiçbir şey demiyorum.
He. Niye C H P gavur takımı, gavur, gavur partisi mi?
Evliyalar şehri. Gavursunuz.
Si, abla yapma, yapma abla.
Gavursunuz.
Abla bak, Müslüman insansın, iftira atma.
C H P gavur. C H P gavur.
İstif, iftira atma abla.
C H P gavur.
Abla Müslümansın bak.
C H P gavur. Bu kadar diyorum.
Bak başın kapalı. Müslümansın, yapma, günaha giriyorsun ablacığım.
C H P'lilerin yüzüne bir bak.
Bak.
Bir de AK Parti'nin yüzüne bak.
He, bak ben ben C H P'liyim. Gavura benziyor muyum?
Belli.
Ha, bak bak bakayım ben gavura benziyor muyum?
Evet. Belli.
Ha.
Bellisin.
Ha, ben gavurum yani, öyle mi?
Yüzünden belli.
Ha.
Yüzünden belli.
Tamam, ben gavurum yani.
Evet.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet. Evet. Evliyalar şehri bile C H P'nin oldu.
Tamam.
Allah bu özellikle AK Partili olup da oya gitmeyenlerin Allah belasını versin. Ö- özellikle AK Partililere diyorum. Allah emeklilere yedirmesin. Emekliler vermemiş.
Sen sen emekli misin ablacığım? Dur dur.
Yok. Yok.
Geçinebiliyor musun? Geçinebiliyor.
Çok güzel geçiniyorum.
Ne kadar maaşın? Ne?
Konuşma kaç.
Ya bak.
AK Partililer var ya, bak şu Evliya şehrini C H P'ye kap, şuraları gördükçe içim kan ağladı.
Ha, he.
üç beş aydır gelmiyordum. İçim kan ağladı. C H P seni doyuracak değil mi?
Abla diyor ki, abla diyor ki C H P'liler gavur diyor, gavur.
C H P doyuracak.
C H P'liler gavur diyor.
Abra beş tane maaş aldığı işi öyle diyor.
Beş sene benim kocam daha emekli olmamış.
Olmamış. Sürünmeye mahkumsun sen o zaman.
Ha, çok güzel.
Sen Azrail'ine, sen sen celladına aşık olmuşsun ablacığım.
Gel, gel hayatımı gör. Gel. Tayyip, Tayyip'e kurban olun siz.
Sen ol sen, ben niye olayım?
Biz hepimiz kurbanız çünkü adam gibi adam.
Sen ol. Tamam sen ol sen. Sen ben değil, sen kurban ol abla.
Tayyip gitti mi var ya. Ne makarnası? Ben makarnayı yediğim yok zaten.
Yok mu makarna alacak parası yok ablanın.
Ma Pislikler makarnayı.
Abla tapıyor, aşık. Erdoğan'a aşıksın sen abla, aşıksın. Erdoğan'a aşıksın değil mi?
Erdoğan'a kurban ol.
Tamam sen ol sen, ben değil.
Erdoğan'a kurban olun.
Sen sen ol sen.
Evliyalar şehri Erdoğan'a kurban olsun.
Sen ol sen.
Benim dinimde kurbanlık yok abla.
Bura artık Evliyalar şehri değil. Şuraya bak ya. İçim gitti şurada şu yazıları.
Bunu bunu AK Partili belediye yaptı bunu. AK Partili belediye.
A- arkadaki yer var ya arkadaki.
AK Partili belediye yaptı ablacığım.
Emeklilere on lira veriyor.
Reis soru neydi? Ana
Aa,
Ama sana makarna fazla makarna veriyor.
ya soru sorum.
Son yiyiş ola.
Niye? Emekli kendi çalışıyor da yatırıyor parasını.
Emekli olup da oya gitmeyen özellikle AK Partileri son yiyişleri ola.
Niye? AK Partililer yiyor asıl.
Hah.
AK Partililer devleti sömürdü, parasını yedi. Neyden bahsediyorsun teyze sen ya?
Ola sen sen Z kuşağı konuşma.
Benim babam... Sen sen kimsin? Sen kimsin? Ne fark ediyor? Benim babam bu zamana kadar vergi ödedi.
Tayyip'ten önce şu Türkiye var ya, Türkiye var ya bir çöldü, çöl.
on milyar para alıyor. Neyden bahsediyorsun sen ya? Bak C H P kazandıysa C H P'nin suçu değil.
Şu
AK Partililerin suçu.
sen bir konuşma, çekil karşımdan.
AK Partililer hayatladı. Hadi bırak be ya.
Çekil karşımdan.
Git ya bir tane ekmek yiyorsun.
Çekil karşımdan pislik.
Tamam abla, abla teşekkür ederim abla. Abla ama bak günaha giriyorsun abla, günaha girme.
Pislik. Ben günaha girmiyorum.
Giriyorum bak, gavur diyorsun, yapma.
Bir tane AK Partilinin yüzünü getir, bir tane de C H P'linin yüzünü getir.
Günaha giriyorsun abla.
Bakın ki
Abla günaha girme. Abla günaha giriyorsun, yapma.
Abla Kur'an-ı Kerim'de ne yazıyor?
Abla günaha.
Benden bir başka.
kaç yani?
Benden başka
Cennette bundan yanmaz kefen almış.
Gel gel sana sana sorayım gel.
Yok yok yok. Yok yok ben
Gel.
Sorumuz neydi ana sorumuz?
Gel güzelim, bitiriyorum bitiriyorum.
Evet. Vergi vergi diyorduk sanırım.
Yeniden girdin galiba kayda. Şimdi bi, bitir, bitiriyorum güzelim vergiyle ilgili.
Vergi di- Evet. Ya abi
Ablayla ablaya bırakın, tepki vermeyin abla. Teşekkür ediyorum sana ama günaha girdin. Bilgin olsun. Bak günaha giriyorsun, yapma.
Var ya tek
Yapma.
Cennetten ya yanmaz kefen almış ya bundan.
Bana bana da gavur dedi ya.
tek şeyim Evliyalar şehrini C H P kaptı.
C H P, C H P'nin
Tamam.
abi
suçu değil.
C H P şimdi birinci parti.
P K K'yla sırdaş olduğu için değil mi?
Abla bütün Türkiye'yi alacak, bütün Türkiye'yi.
Parti ya. O C H P birinci parti.
Yok abla normal değil.
boş ver boş ver abi.
Tamam. Tamam abla şey cevap vermeyin ablaya.
Abla
Ablaya cevap verme. Ablaya cevap vermeyin.
Abi
Tayyip kim ki ben kurban olayım?
Ben elli beş yaşındayım.
Cevap tamam abla. Abla ben senden yaşça büyüğüm, tamam mı? Ben de senden yaşça büyüğüm.
Tamam.
Ben de senden yaşça büyüğüm.
Tayyip'in zamanıyla yirmi sene önceki zamanı bilmiyor musun?
Ha. Biliyorum, ben öncesini de biliyorum, merak etme.
Tamam. Nasıldık?
Milli paramız ne hale gelmiş, seni hiç rahatsız etmiyor mu?
Nasıldık? Beni hiç rahatsız etmiyor.
Ha ne güzel. Sen dolarla mı kazanıyorsun maaşını? E tamam, Türk lirasıyla.
Yo. Benim kocam fayanslı çalışıyor. Bir yerde çalışmıyor.
Nerede? Kaç para alıyor?
Fayanslı çalışıyor.
Tamam, ne iş alıyor?
Fayansçı.
Fayansçı. Sen?
Heh.
Sen evde niye çalışmıyorsun?
Ben evde oturuyorum.
Çalış.
Niye çalışıyorum?
Yaşın genç. Tabii çalış.
Karılarınızı süslü kokana yaparsanız onların makyajına yetmez senin aylığın.
Tamam. Tamam gel senle bitiriyorum.
Ben vergi, evet.
Senle tamam.
Ee, bence abi
Şimdi, ha, güzelim vergi vergileri zenginden de alacağız diyor vergi.
yok yok bence beşli çeteden falan hiç vergi almaya gerek yok abi. Nerede motor kurye falan varsa onlardan vergi almak lazım.
Almıyorlar da zaten.
Bu doğru bir düzen. Ben tebrik ediyorum. Yani öyle yok milyon dolarlar kazanıyorlarmış falan, vergi almaya hiç gerek yok. Motor kurye nerede burada alnının teriyle para kazanmaya çalışan insan varsa vergi ondan alınsın. Daha da fazla alınsın, devam edilsin böyle. Ben daha başka bir şey diyemiyorum. Yani halk uyanmıyor hala yani.
Tamam. Tamam bitiriyorum arkadaşlar. Sizinle birlikte bitiriyorum. Ya neyi sordum ben, gördüğünüz abla geldi karıştırdı. Belli ki normal değil. Ama ne? Ne dedin?
Evdeki makarnası bitmiş.
Yok. Bence makarna da alamıyordur o. Yani neyse önemli değil.
Öyle demiyor.
Ne? Ya paylaşacağım da şimdi arkadaşlar ablamız
Çok doğrudur.
ne dedin?
Bana senin dinin değil, adaletin lazım. Senin kıldığın namazların.
Ha- Hazreti Ali ne diyor? Devletin dini adalettir arkadaşlar.
Tabii. Bir insan
Röportajı bitiriyorum. Bitir, bitiriyorum arkadaşlar.
şimdi şimdi.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.